Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar yeni ve güncel bir açılım için sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da anlık enerjilere bakacağız. Bakalım aklınızdaki kişi şu anda size karşı hangi duyguda, hangi düşüncede. Umarım sizlere fayda getiren güzel bir açılım olsun arkadaşlar. Tabii bu arada kanalıma yeni gelen arkadaşlarım varsa onlar da hoş geldiler. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yazmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Bu şekilde tüm videolarımı gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Umarım sizlere şifa olur tüm videolar. Bunun dışında videoların altında arkadaşlar süper teşekkür bölümü var. Oradan da bana katkıda bulunabilirsiniz. Şimdiye kadar katkıda bulunan arkadaşlarım var. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Dilediğiniz şekillerde orada zaten belirtiliyor. Destek olabilirsiniz. Umarım tüm dualarınız en kısa sürede gerçek olsun arkadaşlarım. Ve şimdi ne yapıyoruz? Güzel bir olumlamayla başlıyoruz. Beni dinleyen arkadaşım, evet geldi bile mesajın ben seçmeden. Hayal gücü senin gücün ve hazinen. Hak ettiğin, hayal ettiğin yerdesin. Kıskanma ve kıyaslama. Bunlar güç kaybıdır. Akıl sorma, akıl alma. Sende gereken her şey var. Fırsatlar kaynakta sınırsız ve her yerde. Almaya hazır enerji o fırsatları fark eder. Akıl değil cesaret sonuca götürür. Sen cesursun. Evet. İstediğiniz şekilde kodlayabilirsiniz. Mesela şu da olabilir. Akıl değil cesaret beni sonuca götürecek. Ben cesurum. Ya da sadece ben cesurum ve bu cesaret beni sonuca götürecek şeklinde de kendinize göre bu kısmı uyarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü olumlamamız bu şekilde geldi. Peki aklınızdaki kişi şu anda size ne söylemek istermiş? Buna da bir bakalım. Aklınızdaki kişi size ne söyler? Evet, ilk cümlesi. Savaşmadım ki hiç seninle, neyi kazanacağım? Yarış değildi bu, aşktı dedi. Diğer bir cümlesi, bana bir tek sen iyi geliyorsun şu karanlığa bürünmüş dünyada. Bu sorgulamaların yüzünden bir adım öteye gidemiyoruz. Bana güvenmeyi öğrenmelisin. Ve benden gizlediğim bir şeyler olduğunu biliyorum ve bunu ortaya çıkaracağım dedi. Bir sonraki cümlesi de bu oldu arkadaşlar. Peki bu kişinin gündeminde neler var? Biraz da buna bakalım. Şu anda ne düşünüyor, ne hissediyor genel anlamda? Nasıl bir ruh hali içinde? Bir bakalım.
Bir şeyleri düzeltme enerjisi çıktı arkadaşlar. Bozduğu bir şeyleri düzeltmek, bir şeyleri tamir etmek, gönül almak, barışmak ya da bozduğu bir işi yoluna sokmak. Yani kişinin düzeltme durumu söz konusu, bozulmuş bir şeyler üzerinde çalışma durumu söz konusu arkadaşlar. Ya da yetersiz kaldığı konularda kendini geliştirip düzeltmeye çalışıyor da olabilir bakın. Yani çok sinirli biridir mesela, daha sakin kalmaya çalışıyordur. İşte çok tembel enerjilerdedir. Biraz böyle çalışayım, üreteyim kafasına gelmiş olabilir. Yani kişi yetersizlik hissettiği alanlarda da bir düzeltme durumu içinde olabilir. Ya da dediğim gibi bir hatayı, bir yanlışı telafi ediyor olabilir. Çünkü bu kişi kazanmak istiyor arkadaşlar. Özellikle de değerler konusunda çok belli bir standarda olan bir arkadaşlar. Bir takım değerleri var. Yani birini üzdüğü zaman gönül almak, yaptığı bir yanlışı telafi etmek bu kişi için çok önemli. Böyle vicdanen kendini çok sorumlu hisseden biri. Ve bir takım değerleri de var. Yani geleneksel bir aileden geliyor olabilir. Dolayısıyla bunlara çok önem veren biri ve bir şeyleri saptamış ve bu konularda ilerlemek istiyorum, kazanmak istiyorum ve en önemlisi lider olmak istiyorum diyor. Bu liderlik, lider olabileceği bir iş alanında çalışmak olabilir, işte müdürlük gibi, kendini öne çıkaracağı bir yerde, kendi işinin patronu olmak gibi ya da yaptığı iş her neyse o konuda iyi olacağım ya da insanlara yol göstereceğim, artık bazı konularda onlara yardımcı olacağım dediği bir durumu da olabilir. Tutarlılık bu kişi için çok önemli. Gerek ikili ilişkilerde gerekse iş anlamında tutarlı bir çizgide gitmek çok önemli. Ve biraz da uyumlanmaya çalışıyor arkadaşlar. Yani uyumsuz bir insansa ya da böyle kötü bir dönemden geçiyorduysa biraz daha insanlarla uyumlanmak, en başta kendi içinde uyumlanmak bu kişi için önemli gibi gözüküyor. Ve en önemli dikkate değer, göze çarpan durumda mevcut durumu korumak ve sürdürmek istiyor. Yani dediğim gibi bu kişide tutarlı enerjiler ön planda diyebiliriz arkadaşlar. Bunun dışında biraz tutucu enerjilerde bazı konularda geri adım atmak istemiyor olabilir. Yani kendine ait bir bakış açısı var ve bu konularda biraz katı davranıyor olabilir. Biraz gizemli bir arkadaşlar, cazibesi çok yüksek. Aslında insanlar üzerinde etki yaratabilecek biri ama belki bu cazibesinin farkında olmayabilir. Biraz daha kendini farklı konulara kanalize ettiği için bu güzelliğinin, işte yakışıklılığının ya da çekiminin farkında olmayabilir. Ama böyle doğal bir çekiciliği ve gizemi var gibi gözüküyor aklınızdaki kişinin. Dürtüsel boyutu olan bir insan arkadaşlar. Yani dürtüsel hareket etmeyi de seven biri.
Ya da dürtüleri baskın gelen biri. Böyle desek daha doğru olur. Dürtüsel hareket etmeyi seviyor. İşte belki bu konularda bir düzeltme de yapıyor olabilir yani. İşte cinsel dürtülerini düzeltme, baskılama. Çok sinirli ve öfkeliyse bunu bastırma ya da işte yeme içme konularında çok böyle fazla yiyen biri ise, iştahlı biri ise mesela bu konuda bir düzeltme, kendine çeki düzen gösterme durumu olabilir. Bunun dışında seçici enerjilerde insanları etkilemek ve etkilenmek isteyen biri arkadaşlar. Biraz böyle ağzı sıkı enerjilerde, üstü kapalı iletişime geçiyor olabilir kişilerle. Çok fazla kendini ortaya koymuyor. Ve iki ayrı uçta gidip geliyor çoğu zaman. Ya bir tarafı çok aydınlık ya da bir tarafı çok karanlık. Yani grileri yok gibi bu kişinin. Ki zaten biraz tutucu enerjilerde biri olduğunu söylemiştik. Ve bunun dışında şu anda büyüme enerjisi içerisinde arkadaşlar. Bunda bir artış söz konusu. İşini büyütmek olabilir, güzel bir kariyer ilerletmek olabilir. Ama ne olursa olsun şu anda beni besleyecek şey bu diyor. Ve burada kendini gerçekleştirme durumunu da verdi. Bu kişi şu anda kendini gerçekleştiriyor arkadaşlar. Bu her anlamda olabilir ama burada daha çok iş anlamını veriyor. İşte bir üst düzeye çıkmak, potansiyelini kullanmak, güzel bir işe girmek. Burada bir artış söz konusu. Şu anda benim ruhuma en iyi gelecek, beni besleyecek şey olan bu diyor. Ve belki de deneme yanılma yöntemiyle bunu öğreneceğim diyor. Nereye kadar gidebilirim? Sınırımı nereye kadar arttırabilirim? Potansiyelimi ne kadar kullanabilirim diyor. Ve biraz kendini önemsiyor bu dönem arkadaşlar. Çünkü zaten söyledik. Şu anda kendini gerçekleştirmek, iyi bir kariyer, iyi bir iş, bu kişinin ruhunu en iyi besleyecek olan şey ve o yüzden de biraz kendimi önemsediğim, ihtiyatlı davrandığım ve kendi kendime yetmeye çalıştığım bir dönemdeyim. Bu bencillik olarak adlandırılabilir ama bu tam tersi benim kendimi gerçekleştirmem gereken bir dönem. O yüzden de kendime yatırım yapmalıyım diyor arkadaşlar. Ve kendi kendine yetmeye çalışıyor. Yani belki de elindeki parayla kendini idame ettirmeye çalışıyor. Belki ailesinin yanında yaşıyorsa farklı bir yere gitmek durumunda kalmış olabilir. Ya da işte kendi kanatlarıyla uçmaya başlamış olabilir. Farklı bir işe geçerek, aileden ayrılıp. Yani dolayısıyla bu kişi bencillik enerjisi değil de daha çok kendini yaşam içinde gerçekleştirmek, kariyer ve diğer alanlarda ilerleme durumlarını öne koymuş gibi gözüküyor. Yani büyümek istiyor arkadaşlar. Tabii bu psikolojik anlamda bir büyüme de olabilir. İş anlamında da bir büyüme, kendini geliştirme, besleme olabilir. Kendini öne koymuş yani, öyle söyleyeyim. Ve bunun dışında da bu kişi odaklandığı bir enerjide arkadaşlar. Yani hedefinde büyümek, ilerlemek var. Büyük ihtimalle bu konulara kendini çok fazla odaklamış. Ve artık Belki de bu büyüme şansı bana verilen son şans olabilir. Ya da uzun süredir beklediğim bir şans elime geçti. Bunu en iyi şekilde odaklanarak başarmalıyım diyor. Yani minnet enerjilerinde aynı zamanda başaracağına dair büyük bir inancı da var. Ve elimden geldiğini yapacağım diyor arkadaşlar. Ve bunun dışında da bir şeylere evet deme enerjisinde arkadaşlar aklınızdaki kişi eğer uzun süredir bir direnç gösteriyorsa bazı konularla ilgili bunlara evet deme enerjisine gelmiş, koşullara rağmen evet diyorum diyor. Ve duygusal netlik bekliyor arkadaşlar. Hem kendi içinde bunu göstermeye çalışacak büyük ihtimalle. Hem de sizden de aynı şeyi bekleyecek olabilir ya da etrafındaki insanlardan. Yani duygusal netlik. Seviyor musun, sevmiyor musun? İstiyor musun, istemiyor musun? Ya da bu kişi benim hayatım için gerekli biri mi? Yoksa benim hayatımda olmasa daha mı iyi olur şeklinde. Burada kişi hem kendi bu duygusal netliği bekliyor hem de karşısındaki insanlardan da belki ona karşı aynı netlikte olmaları gerektiğini söylüyor. Bunun dışında bu aralar iki insanın arasını bulmaya çalışıyor olabilir. Yani burada bir arabuluculuk kartımız çıktı. İki kişinin arasını bulmaya çalışıyor olabilir arkadaşlar. Bu konuda da bir zafer kazanmış ve bu insanları bir çatışmadan, sürtüşmeden ya da bir küslükten kurtarmış olabilir aklınızdaki kişi. Peki. Bir bakalım acaba size karşı anlık enerjilerinde neler var? Şimdi buna bir bakalım. Anlık duyguları, düşünceleri, enerjisi hepsine birden bakalım. Size karşı duygu ve düşünceler. Sizin onu bazı konularda motive ettiğinizi düşünüyor arkadaşlar. Yani gizli motivasyonlar diyor aslında. Yani hiç olmadık anlarda onu harekete geçiren, onun içindeki o motivasyonu, yaşam sevgisini, belki unuttuğu bazı duygu ve dinamikleri ona hatırlatan biri olduğunuzu söylüyor. Ve bu anlamda da sizin onun için bir itici güç olduğunuzu söylüyor. Yani belki onu daha çok çalışmaya sevk ediyorsunuz, belki onu sevmeye, sevilmeye teşvik ediyorsunuz. Belki onu tutku anlamında, arzu anlamında tetikliyorsunuz ama burada kişi kesinlikle sizin onda bazı gizli motivasyonları açığa çıkardığınızı, hatta bazı gizli düşünceleri, tutkuları, arzuları, planları yukarıya doğru, dışa doğru çıkardığınızı söylüyor. Belki onun kendini açmasına sebep oldunuz. Eğer çok içe kapalı biri ise, çok fazla konuşmayı sevmeyen biri ise bu da olmuş olabilir. Yani benim üzerimde bir enerji yaratıyor, bir Değişim dönüşüm yaratıyor. Bir motive durumu söz konusu diyor arkadaşlar. Tabii bunu siz biliyorsunuz. Çünkü normalde bu kişi kendi iç otoritesiyle devam eden, kendi iç sesine göre hareket eden biri, kendini çok da fazla açmayan biri. Ama şöyle bir düşündüğünde aslında beni açan, benim kendi içimde farklı yönleri keşfetmeme sebep olan bir insan ve benim hayatımda bambaşka olasılıkları bana sunan ya da sunma potansiyeli olan biri diyor. Ya da bunları fark etmemi sağlayan biri diyor arkadaşlar sizin için. Dolayısıyla bu kişinin belki de umudunu kestiği bir anda karşısına çıktınız. Belki bu kişinin aklına gelmeyen bazı fikirleri ve adımları bu kişiye verdiniz. Dediğim gibi onu motive eden ve ona seçenek sunan çok fazla yönünüz olduğunu söylüyor arkadaşlar. Tabii bu şu da olabilir. Yani belki ona bir şeyleri dayatmıyor oluşunuz. Onu kendi haline bırakıyor oluşunuz. İşte sen nasıl istiyorsan öyle yap şeklindeki tavrınız. Bakın bu da olabilir. Bu ona iyi geliyor. Ve dolayısıyla diyor ki o bu şekilde davrandığı sürece aslında benim bütün yollarımın ona çıktığını fark ettim diyor. Şimdi ve sizi evi gibi görüyor arkadaşlar. Yani gerçekten evli olabilirsiniz, aynı çatı altında yaşıyor olabilirsiniz ya da böyle bir durum yoksa bile sizde o ev sıcaklığını, samimiyeti hissediyor. Yani belki de uzun süredir hani görüşmüyorsunuz ama görüştükten sonra aynı sıcaklıkta, aynı samimiyetle kaldığımız yerden devam ediyoruz da diyor olabilir. Çünkü dediğim gibi kişiye sunduğunuz olasılıklar, belki onu yaşam alanında bıraktığınız o özgür alan bir şekilde size çekilmesine ve bütün yollar ona çıkıyor aslında. Fark ediyorum ki bir anda kendimi onda buluyorum. Çünkü o beni motive ediyor, o beni sıkmıyor dediği bir durumu söz konusu arkadaşlar. Ve bunun dışında bu kişinin sizinle ilgili anlık enerjilerine baktığımızda arkadaşlar, bu kişinin zihinsel yapısı inanılmaz karışık, inanılmaz derecede kafasında böyle 40 tilki dönen bir insan ve çoğu zaman da kendini gerçekten boşlukta bırakan, boşlukta hisseden biri. Belki de burada görüldüğü gibi simsiyah dünyası olan, bu dünyanın içinde çok fazla insan, çok fazla dinamik, çok fazla duygu olmayan bir dünya, bir evren belki. Ama sizin arkadaşlar özgüveniniz bu kişiye yansımış. Sizin kendinize güveniniz, hatta bu insana yansıttığınız değer, onun benliğini yükseltmeniz, ona verdiğiniz değer, sevgi, ışık, yani onun hayatına kattığınız her şey bu kişi için aslında bir boşluk doldurmuş. Bu kişinin karanlık dünyasını aydınlatmış. Yani diyor ki bana öyle bir ışık veriyor ki, bana öyle bir motivasyon veriyor ki ondaki o saf sevgiyi hissediyorum ve bu aslında bende farklı bir duyguya yol açıyor. Çünkü bugüne kadar ondaki sevgi kadar, ondaki saf sevgi kadar sevildiğimi hissetmedim diyor. Bir başkası bu duyguyu bana vermedi. Bir başkası benim bu karanlık dünyama aydınlık olamadı diyor. Ve bu kişi sizin ondaki bir boşluğu doldurduğunuz, özellikle de manevi anlamda sevgi, vericilik, fedakarlık, Özgüven anlamında onun içindeki o boşluğu ve o karanlığı doldurduğunuzu söylüyor. Ve diyor ki bu şekilde zihnimin hengamesinden uzaklaşıyorum. Bir şekilde daha sade bir insana dönüşüyorum diyor. Yani belki de bir karmaşa vermiyorsunuz bu insana arkadaşlar. Belki çok sade bir iletişim yönteminiz var. Ya da söyleyeceğinizi belki çok kısa ve net söylüyorsunuz. Bakın bunlar bu kişi için çok önemli. Dolayısıyla kişi kaos istemeyen biri, kendi gündeminde belli ki kafasında çok fazla sorunları var. Karmaşık bir yapısı ve dünyası olabilir ama sizdeki bu sadelik, sizdeki bu netlik, onun içindeki o boşluğu dolduran ve aynı zamanda da onu karmaşadan uzaklaştıran bir durum gibi gözüküyor ve hoşnut olduğu bir durum gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve bunun dışında sizinle ilgili duygularında şunu söylüyor. Sizin onun geçmişle olan bağını koparma konusunda önemli bir insan olduğunuzu düşünüyor. Belki de aklınızdaki kişi geçmişe takılı kalan biriydi arkadaşlar. Belki geçmişte yaşadığı olumsuzluklar ailevi olabilir, işle ilgili olabilir, ikili ilişkilerle ilgili olabilir. Pek çok travması olabilir ve geçmişe takılı kalan biriymiş. Ama diyor ki o beni geçmişten kurtarabildi. O bana hayatta bir şeylerin umudunun olduğunu aşıladı. Bir şeylerin her zaman değişebileceğini, farklı olasılıkların olduğunu bana aşıladı. Dolayısıyla burada kişi kendisine böyle bir katkınız olduğunu da söylüyor. Yani diyor ki geçmişte takılı olan beni oradan çıkardı, çekti. Bu aslında büyük bir başarı. Çünkü bunu bugüne kadar kimse başaramadı ya da ben izin vermedim de diyor olabilir. Yani burada kişi aslında kendini başka insanlara kapattığı ölçüde size kapatmadığını, bu anlamda kendi dünyasını size açtığını ve bunun da ona geçmişten kurtulmak manasında çok güzel bir başarı olarak döndüğünü söylüyor. Ve şunu söylüyor, diyor ki aslında normalde çok zeki bir insanım, aslında her şeye gayet yetebilen bir insanım ama kendi üzerimde maalesef ki başarılı olamıyordum. Bir şeylere sürekli kafayı takıyordum. Özellikle geçmişten getirdiğim travmalarım, bunları aşmakta zorlanıyordum. Dolayısıyla o benim için bir itici güç oldu ve ben kendimi ona açtım. İyi ki de kendimi ona açmışım. Çünkü o benim için her şeyin iyi ilerleyebileceğini bana kanıtladı diyor arkadaşlar. Ve bunun dışında bu kişi ödünlerden bahsediyor. Bu ödün sizin ona vermiş olduğunuz ödünler olabilir. Bunun için gerçekten çok büyük minnettarlık sunuyor size. Bu maddi ödünleriniz olabilir arkadaşlar ya da onun için yaptığınız maneviyatınız olabilir, her türlü ödün. Bunlar için gerçekten çok minnettarım. Aslında o benim kurumuş o bahçemi, kurumuş bahçemi, kurumuş toprağımı tekrar canlandırdı diyor. Yani burada aslında ona baktığınızda onu bir nevi ruhen beslediğinizi ve ona bir hassasiyet, belki bir nezaket getirdiğinizi söylüyor. Ve diyor ki ben onunla dinleniyorum aslında. Yani onun konuşmaları, onun tavrı, bana karşı yaklaşımı o kadar hassas ki ve benim için o kadar fazla ödün verdi ki kendinden. Kimi zaman alttan aldı, kimi zaman kötü sözler söyleyebileceği yerde kelimelerini seçerek konuştu. Bu kötü sözleri bana sarf etmedi. Dolayısıyla beni geliştirdi ve benim o kurumuş olan bahçemi tekrar çiçek açtırdı diyor arkadaşlar. Sizin bu insana yaptığınız katkıların ne kadar büyük olduğunu söylüyor ve size gerçekten büyük bir minnettarlığı var arkadaşlar. Tabii şunu da söylüyor olabilir. Ben aslında ödün veren biri değildim ama onun bu tavrına karşılık aslında ben de bir şeylerden ödün verme duygusuna geldim. Ya da ben de bir şeylerden artık ödün vereceğim. Bir şeylerin tek taraflı gitmesini istemiyorum. Katı kalıplarım vardı, belki aşamadığım yollarım vardı ama artık onun için yapacağım da diyor olabilir. Çünkü bu kişi anlamış ki bunu yaptığı takdirde aslında aradaki emeklerin çok daha iyi bir yere gideceğini ve o sulanan çiçeklerin çok daha renkli olabileceğini anlamış. O yüzden de arkadaşlar gereken hassasiyeti size göstermeye o da istiyor. Sizi dinleyemediği konularda dinlemek, hassasiyet göstermek ve onun da sizi ruhen doyurduğu aslında bir ilişki içinde olmak istiyor arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Yani bencillik enerjisinde ise kişi bu bencilliği aşarak karşılıklı bir doyumla ilerlediğiniz bir ilişki istediğini söylüyor. Ve bunun dışında da arkadaşlar eğer siz bu kişiyle evliyseniz kişi şu anda kesinlikle yuva hasreti içerisinde büyük bir özlem duyduğunu söylüyor. Evli değiliz diyorsanız bu kişi zaten başta söylemiştik. Sizde bir ev samimiyeti, bir yuva samimiyeti görmüş. Yani ne kadar vakit geçerse geçsin bir araya geldiğimizde aynı samimiyetle kaldığımız yerden devam ediyoruz fikriyatında. Dolayısıyla şu anda da yoğun bir hasreti var arkadaşlar ve burada bir farkındalık oluşmuş. Yani hani belki çok özlediğini hissetmiyordu. Belki çok bu sıcaklık içinde olduğunu hissetmiyordu ama yeni yeni sanki böyle bir hasret, özlem, harekete geçme, planlama enerjileri açığa çıkmış gibi. Burada kişi sizinle ilgili bazı planlamalar yapıyor ve bu planlamalarla da harekete geçmek istiyor arkadaşlar. Yani burada bir eylem hazırlığı var. Bu eylem hazırlığı sizin bulunduğunuz yere gelmek olabilir. Birlikte bir yerlerde vakit geçirmek olabilir. Bir tatil olabilir arkadaşlar ama birlikte baş başa teke tek kaldığınız ve konuştuğunuz bir durumu planlıyor bu kişi ve bu konuda da bir harekete geçecek. Sadece birkaç şeyin hallolmasını bekliyor gibi gözüküyor. Yani burada zamanla ilgili bir problem var sanki. Ya zamanı ayarlayamıyor ya işinden gücünden hani şu an izin alamıyor olabilir, ödün veremiyor olabilir ama burada zamansal durumu açtıktan sonra böyle bir adımla size geleceğini söyleyebilirim. Enerjisi bu yönde. Ve arkadaşlar burada her iki kartta da bir masumiyet ve çocuksu enerjiyi verdi. Kesinlikle bu kişi sizde bir masumiyet ve enerji, çocuk enerjisi bulmuş, çocukluk enerjisi bulmuş, bir saflık bulmuş arkadaşlar. Dolayısıyla bunun ender görülecek bir durum olduğunu, belki de bu zamanda görülemeyecek bir duygu, yakalanamayacak bir duygu olduğunu ve bu yüzden de niyetinin bu duyguyu kaybetmemek olduğunu söylüyor. Bir kısmınız için de şöyle olabilir. Aklınızdaki kişide de bu şekilde masumane duygular olabilir. Ya da aklınızdaki kişi içinde çocuk olan, yani içindeki çocuğu kaybetmemiş olan, böyle küçük bir çocuk taşıyan biri olabilir. Ve şunu söylüyor olabilir, yani içimdeki çocuğa dokunan bir tek kişi o oldu. İçimdeki çocuğu anlıyor, içimdeki çocuğun yaramazlıklarını, içimdeki çocuğun aksiliklerini, içimdeki çocuğun ele avuca gelmeyen hallerini bir tek o anlıyor ve o dengeliyor. Dolayısıyla ben bunu kaybetmek istemiyorum. Ben yakaladığım bu duyguyu ve bu insanı kaybetmek istemiyorum. Ve bu yüzden de niyetim kesinlikle harekete geçmek ve bir takım yeni girişimlerle bu kişiye aslında hak ettiği değeri vermek diyor arkadaşlar. Bu şekilde çıktı kartlar. Umarım hepiniz için burada çıkan tüm güzel durumlar en kısa sürede hayatlarınıza ışık hızıyla aksın, sirayet etsin diliyorum. Ve açılımın sonunda Rumi'den 3 tane cümle alalım bakalım. Rumi bize neler söylemek istermiş. Evet, ilk cümlemiz kim beni mutluluğuna çağırırsa sadece neşeli bakışlar görecektir dedi. Çok güzel. İkinci kartımız Allah refah versin. O zaman zaten amacına ulaşmış olacaksın. Ve üçüncüsü de imparatorun başındaki taç gibi ol dedi. Gerçekten güzel bir mesajla bugünkü açılımı tamamlıyoruz. Umarım tüm arkadaşlarım gerçekten değer görecekleri, el üstünde tutulacakları güzel kalplerde olsunlar diliyorum. Evet, şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki açılımda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.